Paylaşacaklar. Siyah formayla Çemsan Reset'i izleyeceğiz. Diğer tarafta da e, beyaz forma siyah şortla Varder F C takımını izleyeceğiz. E, ilk altılar da belli oldu. Yiğit Demir, Hakkı Akbulut, Tunca Patır, Zafer Polat, Can Yunus Değer ve Eren Caniklioğlu ilk altısı Çemsan Reset'in. Diğer tarafta Varder F C'de kalede Çağlayan Avcı görev yapacak. Rami Zülbaharoğlu, Ergin Tonca, Ömer Zülbaharoğlu, Uğur Öten, Erhan Bocal ve Gürkan Akdoğan. İlk altı bu şekilde. Birbirlerine başarılar diliyorlar. Pandemi gereği bu şekilde başarılar diliyor oyuncular. Sevgili izleyiciler, Covid on dokuz sebebiyle bütün önlemleri alarak bu organizasyon gerçekleştiriliyor. Ee, büyük bir titizlik içerisinde ince eleyip sık dokuyarak müsabakalar oynatılıyor. Şu anda hakemler ve e, takım kaptanları ortada buluştu. E, bu müsabakayı Gürsel Işık yönetecek. Can Ozan Bektaş ve Ceyhun Göçmen yardımcılıklarını yapacaklar. Şimdi iki takım da kendilerine ayrılan bölgeye geçti. E, beyaz forma siyah şortla izleyeceğiz. Sevgili izleyiciler, Varder F C takımını ve diğer tarafta da siyah formayla, siyah şortuyla Çemsan Reset'i izleyeceğiz. A grubu müsabakası. Ee, biraz önce oynanan karşılaşmayı beş bir kazandı Yeşil Grup, Grup karşısında Mahmut Kafe. Bakalım gecenin ikinci maçında nasıl bir skor ortaya çıkacak. yirmi beşer dakikadan iki devre halinde yapılıyor müsabakalar. Bunu bir kere daha tekrarlayalım ve şu anda oyuncular hazır vaziyette. Müsabakanın hakemi Gürsel Işık, o da kontrollerini tamamlıyor ve ortaya doğru geldi Gürsel Hocam. Az sonra müsabaka başlayacak. E, tam otuz bir müsabaka T V sekiz buçuk ekranlarında olacak sevgili izleyiciler. Maçlar son derece heyecan verici. İlk tur maçlarından sonra çeyrek finaller ve yarı finaller yapılacak ve final müsabakası yine T V sekiz buçuk ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Şu anda santra noktasında Çemsan Reset takımı dokuz numaralı formasıyla Eren Caniklioğlu santra vuruşuyla müsabakayı başlatacak. Gürsel Işık sevgili izleyiciler müsabakanın hakemi, yardımcıları Can Ozan Bektaş ve Ceyhun Gökmen. Şimdi müsabaka başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. İyi oynayan, hak eden takımın kazanmasını tabii ki gönülden istiyoruz.
Çemsan Reset siyah formalı. Şimdi uzaktan bir vuruş geldi. Fakat kaleci e, Çağlayan tehlikeyi önledi. Kısa paslar. Tunca top filelere gitti sevgili izleyiciler ve ilk gol geldi. Hakem hayır diyor. Çünkü kendisi attığı golü <laughs> ve böyle olunca da oyun hakem atışıyla yeniden başladı. Çağlayan, Ergin Tunca, Uğur Öten çalımlarla çıkıyor. Varder F C, Zafer Polat arkaya düştü. Şimdi bir vuruş, top filelere gitti, gol geldi. bir sıfır öne geçti Çemsan Reset sevgili izleyiciler. Tunca Patır golü attı ve durum bir sıfır oldu. Dördüncü dakikada geliyor ilk gol. Tunca'nın attığı golle bir sıfır öne geçti Çemsan Reset. Uğur. Erçin. Uğur. Kaleci yattı ve topu aldı. Tekrar Yiğit. Top dışarı gitti ve korner sevgili izleyiciler. Zafer Polat bıraktı. Sert bir vuruş geldi dışarıda. altı dakika geride kaldı. bir sıfır durum. Tunca'nın attığı gol var. Dördüncü dakikada gelen bu golle durum bir sıfır oldu sevgili izleyiciler. Erhan. Uğur vurdu. Top kaleciden geri geliyor Yiğit Demir. Yerden oynuyor Zafer Polat. Şimdi bir vuruş. Kaleci kontrol etti. Çağlayan Avcı. Uğur gol pozisyonu son anda ayaklarıyla müdahale etti Yiğitan Demir. İkinci pozisyonda yeniden başarılı. Eren bıraktı. Şut şansı arıyor Can Yunus. Top kalecide. Tempolu devam ediyor müsabaka.
sekiz dakika geride kaldı sevgili izleyiciler. bir sıfır önde Çemsan Reset. Uğur şut pozisyonunda, önü kapalı ve kaptırdı topu Uğur. Şimdi topla buluşan futbolcu Can Yunus. Can Yunus şut şansı aradı. Açı dar. Kaleci Çağlayan bırakmıyor. Tekrar bir ara pas geldi. Can Yunus yerden çevirdi. Çağlayan kontrol etti. onuncu dakikaya girmek üzereyiz. bir sıfır önde Çemsan Reset. Tuncer'in attığı golle Uğur'un vuruşunda parmaklarının ucuyla dokundu. Kaleci e, Yiğit Demir ve topu kornere gönderdi. Yiğit Demir. Kaleye sert bir şut denemesi, önü kapalı ve dışı Çağlayan. Çağlayan Avcı bıraktı. Uğur önü kapalı. Önce vuracaktı, daha sonra vazgeçti. Erçin, Çağlayan Avcı, Ömer, arkaya giden top Erhan Bocal. Sert vuruş, kaleci korneri attı. Korneri kullanacak Vardar F C. on bir dakika geride kaldı. bir sıfır önde Çemsan Reset. Diğer taraftan dışarı gitti ve hakem e, diğer köşeden kornerin kullanılmasını istedi. Gürkan kullandı. Gol pozisyonu var. Son anda yine kaleci ayaklarıyla müdahale etti Yiğit Demir. Top kaybı geldi. Gol pozisyonu boş kaleye kaçırdılar. Çemsan Reset önemli bir pozisyon kaçırdı. Erçin uzaktan vuruyor. Kaleci Yiğit Demir kontrol etti. Zafer Polat bıraktı. Son anda ters bir müdahale geldi ve top filelere gitti. iki sıfır öne geçiyor Çemsan Reset sevgili izleyiciler. Ceza alanı içerisinde Erçin ters bir vuruş yaptı ve durum şimdi iki sıfır oldu. Oyuncu değişikliği. Durum iki sıfır. Zafer Polat kaptırdı. Uzaktan şansını denedi ama kaleyi tutturamadı. Gürkan Akdoğan. Yiğit Demir kullanıyor.
Çemsan Reset takımının hata. Pres yapan Erçin. Arkaya geldi, kontrol etti Zafer Polat. Erçin bastırdı. Tekrar Zafer Polat. Kaleci çıktı ve top oyun alanının dışına gitti. iki sıfır önde siyah formayla izlediğimiz Çemsan Reset. Şimdi son çizgide ikili bir mücadele var. Hakem köşe vuruşunu işaret etti. Çemsan Reset Varder F C müsabakasından ve korner kullanıldı. Varder F C kullandı korneri. Arkada Erçin vurdu. Top oyun alanını terk ediyor. Korner kararı. Köşe vuruşunu kullanıyor sevgili izleyiciler. Varder F C arkaya düşen top oyun alanını terk etti. Sert bir vuruş geldi. Ömer Zülbaroğlu. Yiğit Deniz. Top oyun alanının dışına gitti. Korner sevgili izleyiciler. Atış kullanıldı. Pası veren Zafer Polat uzaktan bir vuruş. Kaleci Çağlayan Avcı. Zafer. Tunca oyun durdu. Zafer Polat bıraktı. Tunca. Suat. Uğur. Bırakmayan futbolcu Tunca. Dışarı gitti. Çağlayan Avcı. Şimdi Erçin. Pasında topla buluşan Uğur. Yanında Suat var. Sert vurdu. Sonuç alamadı. Varder F C. Erçin savunmanın derinliğinde. Suat'la oynadı. Uğur gerilerden geldi. Direğe çarptı. Çizginin üzerine düştü. Zafer Polat. Tam da tellerin dibinde bir faul yapıldı.
Bu kadar kolay çalmıyor ya. Vallahi çalmıyor ya.
iki sıfır önde siyah formayla izlediğimiz Çemsan Reset. Şimdi kaleye bir vuruş. Oyun alanının dışına gitti.
iki sıfır üstünlüğü var Çemsan Reset'in. Yine son bir şans belki de ve top filelere gitti ilk yarıda. Bitimi bir dakika kala durumu iki bire getirdi. Barder F C sevgili izleyiciler, golü atan futbolcu Gürkan Akdoğan. Şimdi durum iki bir. Gürkan Akdoğan'ın attığı golle durum iki bir oldu. Ters bir kafa vuruşu ve son anda bir müdahale, korner. Kaleci sakatlandı. Sağlık ekibi şu anda oyun alanına davet edildi. Hakem topu istiyor, ilk yarı e, sona erdi sevgili izleyiciler. İlk yarının skoru Çimsan Reset iki, Barder F C bir. Evet sevgili izleyiciler, ikinci e, yarı başlıyor. İlk yarı iki bir sona erdi ve ilk kırk beş dakikayı Çemsan Reset iki bir üstünlükle kapattı. Bu arada Barder F C'nin kalecisi Çağlayan sakatlandı ve yerine altmış iki numaralı formasıyla Gürkan Akdoğan geride kalan dakikalarda kalede görev yapacak. Uğur sert bir vuruş yaptı. Kaleci uzandı ve korneri attı Yiğit Gönül. Korneri kullandı Barder F C. Burak. Can Yunus Değer. Selahattin. Göğsünü yumuşattı. Zafer Polat. Tekrar Selahattin. Faul diyor hakem. Oyunu durdurdu. Gürsel Işık. Sert bir müdahale geldi. Selahattin Özkan faul yapan futbolcu. Gürsel Işık işaretini verdi. Doğrudan kaleye, oyun alanının dışına gitti.
Ortaya gir.
Erçin. Selahattin. Uzun bir top, kafa vuruşu, kaleci son anda müthiş çıkardı. Bir an için büyük tehlike. Yasin kafayı vurdu ama kaleci Yiğit gole izin vermedi.
Selahattin. Zafer Polat. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Zafer bıraktı. Gol pozisyonu son anda ayaklarıyla kaleci Gürkan Akdoğan. Burak. Kısa düştü. Uğur'un pası. Eren Caniklioğlu. Eren bıraktı. Bir ara pas Eren. Kaleciyi geçti. Gözler hakemde ve penaltı işaret ediyor hakem. Hayır, penaltı vermedi sevgili izleyiciler. Penaltı vermedi. Erçin. Pas yapan oyuncu Eren Caniklioğlu. Şimdi Uğur, Eren. Eren vurdu. Kaleci Gürkan Akdoğan gole izin vermedi. Uğur. Vuramadı sevgili izleyiciler, ıskaladı. Bu arada yapılan müdahale. Hakem oyunu durdurdu. İkili baraj. Uğur topun gerisinde. Barajdan sekti, arkaya düştü. Çaprazda açısı dar. Erçin çevirdi. Eren bırakmadı Erçin. Kaleciden bir çalım daha geldi Gürkan Akdoğan ve top filelere gitti sevgili izleyiciler. Çok ilginç bir gol izliyoruz. Beraberlik golü geldi. Gürkan Akdoğan golü attı ve iki iki. Beraberlik golü kaleden geliyor. Şimdi iki ikilik beraberlik var. İlk golü de oyunda olduğu anda atmıştı Gürkan Akdoğan. Takımının ve kendisinin ikinci golü bu. Kaleci sakatlanınca kaleye geçti Gürkan. Sert bir vuruş geldi. Kalecinin müdahalesi var. Şimdi yine bir şut denemesi. Tempo arttı sevgili izleyiciler. Şimdi tehlike var. Hakem oyunu durduruyor. Evet, iki ikilik beraberlik. Yiğit. Şimdi bir plase denemesi ama etkili bir vuruş yapamadı. E, müsabakayı e, yöneten Gürsel Işık. Başlayın dedi. Şimdi bir uzun top geliyor. iki iki beraberlik var.
Kaleciye pas. Bir an için hata oldu. Tekrar pres yapıyor Vardere F C. Arkaya doğru Tunca Patır. Tunca bıraktı. Zafer Polat, Tunca ve Erçin savunmada gerçekten etkili bir isim. Vardere F C'de güven veren bir isim. Erçin dikkat çekti. Şu ana kadarki performansıyla.